Neriman ne olur ağlama artık.
Fahriye artık o kadar çok sıkıldım ki böyle ağlamaktan, canımın yanmasından.
Güzel bir şeyler düşün.
Var mı bir önerin?
Var. Mesela Macit Ağacıoğlu sana çok güzel bir doğum günü hazırladı.
Fahriye ya senin olanlardan haberin yok. Ya da gerçekten hayal dünyasındasın. Görmedin mi ya olanları?
Olan olmuş. Hatta çok şey olmuş tamam ama Macit...
Tamam. Tamam Fahriye. Yani bana bugünlük bu kadar acı yeter. Macit'in her şeyi mahvetti. Yine beni zor durumda bıraktı.
Faiz amca. Ne dedi?
Ne desin? Yıktı geçti. Artık babamın yüzüne bakacak halim kalmadı.
Cemal Usta arıyor. Efendim Cemal Usta?
Fahriye, kızım. Acele dükkana gelsen iyi olur. Cihan.
Ne oldu Cihan'a?
Pek iyi değil.
Tamam geliyorum. Bak sakın bir yere bırakma Cihan'ı, tamam mı?
Ne olmuş?
Bilmiyorum, Cihan'a bir şey olmuş. Gidiyorum ben Neriman.
Söylemedi mi bir şey?
Yok hiçbir şey söylemedi. Hadi görüşürüz.
Bu kadar şaşırmana gerek yok. Burada olduğunu Duygu'dan öğrendim. Seni göremeyince de merak ettim ve bekledim. İyi görünmüyorsun. Kötü bir geceydi sanırım.
Neriman'a mutsuzluktan başka bir şey vermiyorsun. Ne Neriman'ı ne de ailesini üzmeye hakkın yok.
Sana gerçekten çok değer veriyorum.
Neriman'la senin bir geleceğin olamaz.
Neriman'ın sende bir geleceği var mı?
Var. Neriman'la benim bir geleceğim var ve sen çekileceksin. Senin kirli dünyandan, aşağılık oyunlarından kızı uzaklaştıracağım. Ve Neriman'la evleneceğim.
Neriman'ı kaybettin.
Hiçbir şey üzülmeni istemiyorum. Sen üzüldüğün zaman ben de üzülüyorum. Hadi seni eve bırakayım. Biraz dinlensen iyi olur.
Yalnız kalmak istiyorum.
Burada mı? Tamam. Sabah şirkette görüşürüz o zaman. Şayka bana neler olduğunu hemen anlat lütfen. Neriman ne durumda?
Efendim Denizciğim. İyiyim canım ya, sen nasılsın? Alo. Neriman'la Macit Bey Faiz Bey'e yakalanmışlar. Vallahi zavallı Neriman bitik durumda. Kıza unutulmaz bir doğum günü partisi oldu. Ha bu arada Faiz Bey kesin Macit'e de bir şeyler söylemiştir. Zavallı Neriman odasında. Vallahi hiç çıkacakmış gibi de durmuyor. Bu iş bitti Pelin Hanım. En azından Neriman'ın işi bitti.
Doğum günü kutlu olsun Neriman. Umarım hediyemi beğenmişsindir.
Ya Cihan'cığım bir kere aklı başında bir iş yapsan olmaz değil mi?
Fahriye, dırdır etmeye mi geldin?
Tamam tamam sustum.
Lütfettin ya, sağ ol.
Hadi kalk gidiyoruz.
Sen git.
Ben gideyim. Sen ne yapacaksın? Ha? Burada oturmuş küllerini mi seyredeceğim böyle?
Fahriye, eğer bir daha cümle içinde kül, ateş ve elbise laflarını bir arada kullanırsan çok fena papaz oluruz ha bak.
Cihan. Hadi oğlum, kardeşini bekletme.
Evet bekletme. Bana bak. Kızıyorum ama Cihan canlısı.
İyi be iyi, tamam hadi.
Cihan ya ben çok acıktım. Makarna yapalım mı eve gidince?
Ya bu saatte mi?
Evet. Domatesli kıymalı sosla yaparız.
Yoğurt var mı?
Var.
Nişanlandın. Neriman'ı kaybettin. Çekil. Hayatımızdan çekil.
Sana verdiğim bütün sözleri tutacağım Neriman. Ben bizim için çalışıyorum. Bizim için.